Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Devlet Bahçeli kaza mı geçirdi? Düştü mü? Son saatlerde herkes bu sorunun cevabını arıyor. Bahçeli'ye ne oldu? 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde heyecanlı bekleyiş sürüyor. Sabah saat 08.00'de başlayan oy kullanma işlemleri akşam 17.00'ye kadar devam edecek. Bugün sandık başına giden isimlerden biri de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli oldu. Ancak Bahçeli'yi görenler durumu hemen araştırmaya başladı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin yüzündeki morluklar ve kolundaki askı dikkat çekti. Devlet Bahçeli'nin bu halini gören vatandaşlar durumu hemen araştırmaya başladı. Vatandaşlar, Devlet Bahçeli ne oldu, kaza mı geçirdi, düştü mü gibi sorular araştırıyor. Peki Bahçeli'ye ne oldu? Hatırlanacağı üzere Milliyetçi Hareket Partisi, Bahçeli'nin koluna ilişkin açıklama yapmıştı. Yapılan açıklamada, Milliyetçi Hareket Partisi 14. Olağan Büyük Kurultayına hamdolsun hazır, kongre öncesi Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli ters bir harekete bağlı olarak, omuz burkulması sonucu kolunda bir incinme olmuştur. Kendisine geçmiş olsun diyerek, nazarlığımız kabul ediyoruz.
Rabbim korusun, ifadeleri kullanılmıştı.
Devlet Bahçeli, geçirdiği ev kazası nedeniyle doktor tavsiyesi üzerine yerel seçim çalışmalarına da istediği katkıyı verememişti. Yüzündeki morluklar ve kolundaki askıyla dikkat çeken Bahçeli'nin kısa bir süre içerisinde eski sağlığına kavuşması bekleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Yüzündeki morluklar ve kırık kolu nedeni ortaya çıktı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde oyunu Ankara'da kullandı. Ancak Bahçeli'nin yüzündeki morluklar ve kırık kolu dikkat çekti. Peki Bahçeli'ye ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi lideri hasta mı? İşte detaylar. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde oyunu Ankara'da kullandı. Ancak Bahçeli'nin yüzündeki morluklar ve kırık kolu dikkat çekti. Peki Bahçeli'ye ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi lideri hasta mı? İşte detaylar. Devlet Bahçeli evinde düştü. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, seçim öncesi ve sonrası ortada görünmemişti. Milliyetçi Hareket Partisi kaynakları, Bahçeli'nin geçtiğimiz hafta evinde düştüğünü ve yüzünde morluklar ve kolunda kırık oluştuğunu açıkladı. Bahçeli'nin sağlık durumunun iyi olduğu ve hastaneye gitmediği belirtildi.
Devlet Bahçeli, 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde oyunu Ankara'nın Çankaya ilçesindeki Atatürk Anadolu Lisesi'nde kullandı. Bahçeli, sandık başına giderken yüzündeki morluklar ve kırık koluyla görüntülendi. Bahçeli, gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakarak, "Hayırlı olsun" dedi. Devlet Bahçeli'nin yüzündeki morlukların sırrı ortaya çıktı. Ünlü gazeteci kazanın nedenini yazdı. Gazeteci Ertuğrul Özkök, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Bahçeli Devlet Bahçeli'nin yüzündeki morlukların nedeni yazdı. Özkök, Bahçeli'nin 2 hafta önce sabah uyanıp televizyonun uzaktan kumandasını almaya giderken takılıp düştüğünü ve alnını yere vurduğunu aktardı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Bahçeli Devlet Bahçeli, Anıttepe Ortaokulu'nda oyunu kullandı. Günler sonra kameraların karşısına geçen Bahçeli'nin yüzündeki morluklar gündeme bomba gibi düştü. Özkök yazısında şu ifadeleri kullandı. 2 hafta önce sabah uyanıp televizyonun uzaktan kontrol aletini almaya giderken ayağa takılıp düşmüş. Bu arada alnını da yere vurmuş. Vücudunda kırık yok. Sadece kolunda 20 santimetre boyunda bir çatlak var. Kendini toplamış durumda. Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Devlet Bahçeli düştü mü, hasta mı, morlukların sebebi ne? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Devlet Bahçeli düştü mü? Devlet Bahçeli hasta mı? Devlet Bahçeli'nin yüzündeki morluklar ne? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Devlet Bahçeli düştü mü? Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Devlet Bahçeli hasta mı merak ediliyor. Son dakika Milliyetçi Hareket Partisi lideri oyunu kullandı. 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimleri için Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli oyunu kullandı. Devlet Bahçeli oy kullanma işlemlerinde yüzündeki morluklar ve kolunun kırık olduğu görüldü. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Ankara'da oyunu kullandı. Devlet Bahçeli'nin kolunun sargılı ve yüzünde morluklar olduğu görüldü. Devlet Bahçeli düştü mü? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin yakın çevresinden gelen bilgilere göre, Milliyetçi Hareket Partisi liderinin düştüğü öğrenildi. Devlet Bahçeli hasta mı, hastalığı ne? Seçimlere öncedi Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli nerede? Devlet Bahçeli hasta mı soruları sık sık gündeme gelmişti. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin bilinen bir hastalığı olmadığı, yüzündeki morlukları ve kolunun düştüğü için bu şekilde olduğu öğrenildi. Bahçeli'nin morluklarının sebebi belli oldu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye yakın kaynaklar, geçtiğimiz hafta evinde düştüğü için bu şekilde yaralandığını söylediler.
Devlet Bahçeli ne oldu? Sandık başına gelen Devlet Bahçeli kaza mı geçirdi? Devlet Bahçeli ne oldu? Cumhur İttifakı'nın ortaklarından MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yerel seçimler için oy vermek üzere sandığa gitti. Bu esnada kolunun sarılı olması ve yüzünün morluklarla dolu olması dikkat çekti. Peki Devlet Bahçeli ne oldu? Kaza mı geçirdi? Düştü mü? Devlet Bahçeli ne oldu? Bir süredir ekranların karşısında görülmeyen Devlet Bahçeli, oy vermek üzere sandığa gelinde yüzündeki morluklar ve kolunun sarılı olması dikkat çekti. Vatandaşlar, Devlet Bahçeli ne oldu, kaza mı geçirdi, düştü mü gibi sorular araştırılıyor. İşte Devlet Bahçeli hakkındaki son gelişmeler. Devlet Bahçeli ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi, Bahçeli'nin koluna ilişkin açıklama yapmıştı. Yapılan açıklamada, Milliyetçi Hareket Partisi 14. Olağan Büyük Kurultayına hamdolsun hazır, kongre öncesi Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli ters bir harekete bağlı olarak, omuz burkulması sonucu kolunda bir incinme olmuştur. Kendisine geçmiş olsun diyerek, nazarlığımız kabul ediyoruz.
Rabbim korusun, ifadeleri kullanılmıştı.
Oy vermek için kameralar karşısına geçen Devlet Bahçeli'nin geçirdiği bir ev kazası nedeniyle yüzünde morluklar oluştu. Bahçeli doktor tavsiyesi üzerine de seçim çalışmalarına katılamamıştı. Oyunu kullanan Milliyetçi Hareket Partisi lideri endişelendirdi. Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Düştü mü? Bahçeli'nin yüzü neden mor? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimleri için oy kullanmak üzere Ankara'da sandık başına gitti. Ancak dikkat çeken bir durum vardı. Bahçeli'nin yüzündeki morluklar ve sargılı koluydu. Bu durum, kamuoyunda endişe ve merak uyandırdı. Peki, Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Düştü mü? Neden yüzünde morluk var? İşte detaylar. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimleri için oy kullanmak üzere Ankara'da sandık başına gitti. Ancak dikkat çeken bir durum vardı. Bahçeli'nin yüzündeki morluklar ve sargılı koluydu. Bu durum, kamuoyunda endişe ve merak uyandırdı. Peki, Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Düştü mü? Neden yüzünde morluk var? İşte detaylar. Devlet Bahçeli'ye ne oldu? Düştü mü? Neden yüzünde morluk var? Devlet Bahçeli'nin yakın çevresinden alınan bilgilere göre liderin düştüğü öğrenildi. Bu düşmenin sonucunda yüzünde morluklar oluştuğu ve kolunun da sargıyla sarıldığı görüldü. Ancak Bahçeli'nin bilinen bir hastalığı bulunmamaktadır. Morlukların ve askılı kolun sebebiyle ilgili Bahçeli'ye yakın kaynaklar, geçtiğimiz hafta evinde düşmesinin bu duruma yol açtığını açıkladılar.
Bu açıklama, liderin sağlık durumunun nedeni konusunda netlik kazandırdı. Bu olay, seçim atmosferinde dikkat çekici bir gelişme olarak kaydedilirken, Bahçeli'nin sağlık durumunun ne kadar ciddi olduğu ve iyileşme sürecinin nasıl ilerleyeceği kamuoyu tarafından yakından takip ediliyor. Devlet Bahçeli'nin yaşadığı bu sağlık sorunu, siyasi kariyeri boyunca ilk kez olmadığı için de dikkat çekici bir detay olarak kaydedilmekte. Ancak, liderin sağlık durumunun ne kadar süreceği ve siyasi etkileriyle ilgili kesin bir yargıya varılmamış durumda. Tüm bu gelişmeler, siyasetin yanı sıra liderin sağlık durumunu ve gelecekteki politik etkilerini de göz önünde bulunduran bir kamuoyu tartışmasını beraberinde getiriyor.